Evet arkadaşlar, daha demin bir video yapmıştık, tamam mı? 3. bölüm Minecraft çok <laughs> İşte 4.
Çok kısa. Brawl Stars.
bölüm Brawl Stars. Niye böyle oluyor? İşte ilkinde 4 dakika 43 saniyede bitti. Çünkü şarjım bitti bir şekilde. Şu an görüyorsunuz şarjımı, değil mi? Gördüğünüz kadarıyla şarjım bitti.
Göremedim.
Var ya şu an şuradan El Primo'yu alacağım.
Har.
10 seviye yapmayacağım. Sen niye ben izliyorum şu an? Niye? Niye?
Sen niye beni izliyorsun?
Niye?
Ben şu zebani boy.
Niye?
Zebani boy.
<laughs> Ben de diyorum neyini izliyor. Hadi bakalım, sen Leon al, tamam mı? Leon'la burayı kaç saniye içinde bit? Yok, Crow'la kaç saniyede? Ya istediğin bir karakteri al ve burayı nasıl kaç saniye içinde kıracaksın bakalım bir.
Nasıl? Tam bakayım ben hangisini alayım.
O büyük şeyi nasıl kıracak?
Nereyi kaç saniyede kıracağım? Hepsini mi?
Hayır. Büyük robotu da herkesi, hepsini tek tek. En alttan bak en küçükleri, sonra oradaki en alttakiler, hangisi en küçükse küçükten orta, ortadan büyüğe, sonra daha daha büyüğüne, anladın mı?
Ama hadi oyun boş ver ya.
Hadi ne olur, ne olur, ne olur.
Hayır, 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 hayır.
Tamam, sen beni izle o zaman.
Harbiden. Sen yap.
Ha a a a vıdı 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 vıdı. Abi Leon büyüğü kıramıyor. Crow bari kırıyor yani. Sayıyorsun değil mi?
Yo. Sen videodayken sen.
Tamam arkadaşlar, bakalım kaç saniyede gireceğim, kaç saniyede bitecek. 3, 2, 1 başlıyorum arkadaşlar, bakalım. 2.20'de mi girecek? Yok, 2 24'te girdi. Başla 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 başla. 2.24'te girdi arkadaşlar. Şu an güzel gidiyorum.
<laughs> O daha oyunun başında güzel.
<laughs> Güzel. Nereden güzel vuruyor lan bu? Uzaktan mı güzel vuruyor?
Sen bir şey değil mi?
<laughs>
Harbiden.
30 saniyem geçti çoktan.
Onu bırak işte. Bırak şimdi onu. Zehirle uğraşma.
Hop puf hop bam. Hop puf.
Senden sonra da ben yapayım kralı.
Tamam. Bakalım sen kaç saniyede yapacaksın. Arkadaşlar 24'tü tamam mı?
Ha, bu videonun konusu bu olsun.
Tam bu olsun. Hoppa. Bu dahi dahi. Burası çok güzel. İşte burası ulti basmalık.
Aynen.
Şu an 2.24'te başladı.
Bam bidi bam bidi bidi bam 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 bidi.
Bitti arkadaşlar. 3.47'de bitirdim Melih abi. Ve 2.24'te başladım. 6. 36 saniye 47'de bitirdim dedim. 36 7 43 83 saniyede bitirdim. 1 dakika 23 saniyede bitirdim ben. Sen kaç saniyede bitireceksin bakalım. Sen de kurallara gir. 1 dakika 23 saniye. Melih abi bu arada girince bana söyle.
Sen kaçta bitirdin? 3. 3 dakika kaçta?
1 dakika 23 saniyede bitirdim ben.
Hayır, toplam videonun süresi.
2.24'ten 3.47'ye kadar.
24'ten 3.47. 3
2.24'ten 1.47'ye. 3.40.
Evet, 1 dakika 20, 1 dakika 27 saniye. Hadi ben gidiyorum. Hay.
Bekle.
Başla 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 başla.
3, 2, 1 başla. 1, 2, 3, 4.
Kaçta başladın?
47'de 4.47'de başladım. Evet arkadaşlar doğru, güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Benden bir dakika sonra başladım. Benim bitti. <laughs> Ne yapıyorsun sen şu an? Ne oynuyor çocuk? 13 saniyen geçti bu arada.
Nasıl oldu?
23 saniyen geçti. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Bakın 4.47'de başladın şu an. Gider gidiyorsun. <laughs>
Ben neye gidiyorum?
Sana gülüyorum çünkü kaybedeceksin. Süren bitti bu arada. Süren bitiyor şu an, çok gitti.
Nasıl bitiyor?
Oğlum süren gitti gidiyor.
O ne?
47 evet şu an.
Şu anda kaç?
Bir dakika, bir dakika, beni geçebilecek mi? Beni geçebiliyor mu?
Bitti, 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 bitti.
Ha ben de bitmedi. Ben de bitmedi. 5.58'de bitirdim.
Ya oğlum seninki geriden geliyor. Ben bitti dediğimde bitti.
Hayır, onu hesaplayamadım. O da 5 saniye önce demişti. 5.53 o zaman.
Ha.
4.47'den 5.53'e say.
Kaç oldu? 47, 5, 50, 6, bir dakika 6.
Of, adam fark attı ya. 17 saniye fark. Ben kimle gireyim?
Hadi şimdi başka bir şey.
Şimdi uzun olsun. Ben neyle gireyim? Byron'la gireceğim. Sen de Byron'la gir istersen.
Ha, aynı var.
Evet, mecbur. 45'te başladım. 6.45. Bu ne be? Bu ne biçim vuruyorlar?
<laughs> İlk boşa gitti. Öğrenmiş.
Tabii ki de öğrendik.
<laughs> Süren boşa gitti.
Ne boşa gitti oğlum, bitti bitti. Daha oyuna gireli 20 saniye oldu. Pardon, yanlış şeye gittik.
Tamam, o sol üst köşedeki şeyde çok zaman kaybettim. Burada da zaman kaybettim. Robota daldı.
Yanlış şeye daldık.
<laughs>
Do. Şunu sen al. Şunu sen al. Gitti o. Şunu sen al. Al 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 al. Şunu da al. Şunu da al. Bunda bayağı vakit geçecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videodan 2 tane yapacağız. Çünkü çok uzun süre geçiyor.
Yok, bu videodan sonra ben kapatacağım.
Tamam. Arkadaşlar biz bir durduralım, şu robotu alıp gelelim. Evet arkadaşlar, Squeak'le gireceğiz. 8.15'te girdim. Tam 8.15'te başlattım zaten.
Evet arkadaşlar, çünkü ben de Byron olduğu için benimkinde level'ı yüksek.
Evet. Squeak baya güzel lan. Bir çıksa bana.
<laughs> Boşa gitti ultime.
Biliyorum, gittim nereye attım. <laughs> İşte böyle saftirikler bende oluyor arkadaşlar bazen işte.
Ha, öbürü de boşa gitti. <laughs>
Gitsin bana ne.
Ama şu anda çok saf ya.
Ne yapayım? Böyle bir şey yapacaktım çünkü.
Ve bak bu küçükler de sıra olmasın. Sadece şu büyüğe en son dalalım. Öbürkülere sırayla dalalım.
Tamam. Büyüye istediğimiz kadar dalalım mı? Öbürlerine sıra sıra dalalım. Öbürlerine de sıradan dalacağız ya. Büyüye istersek istediğimiz zaman dalabiliriz yani.
Oğlum bunu öldürmek var ya. Ya da büyük robotu boş verelim. Çok zaman geçiyor o zaman. Çıkıştı.
Tamam oğlum, sen şey yap.
9.27 arkadaşlar benimki. Durduruyorum arkadaşlar. Attım videoyu.
Evet. Görenler görsün pro'yu.
9.37.
9.37'den başladı.
Hı hı. Şu an 9.47 de. 20 saniye var ya şu an geçti. <laughs> Var ya 20 37 30 saniyen orada geçti.
Nerede?
Küçük orta en alttakilerden. Ama büyük robotun canını 80 bine indireceksin. Ben de indirdim çünkü sonradan karar.
Ha, 80 binde mi bitiyor?
Hı hı.
Oğlum bunlar yeniden doğuyor lan. Tamam, ben bitmiş sayarım bunları.
Yok, üsttekilerini bir daha öldür. Tamam, bitti.
Hayır oğlum, onlar yeniden doğuyor.
80 bine kadar hadi. Yallah.
Tamam, bitti bitti. 80 bitti.
Tamam.
80.
10.45.
10.41.
E işte 10.41. Melih abi sen dur dediğinde 10.45'ti zaten.
Ha, 10.41 anladım. 40.
45.
Kaçta başladı?
<laughs>
Kaçta başladı?
9.47 9.47. Arkadaşlar biz geliyoruz. Evet arkadaşlar. Kuzenim kapatacağı için bu videonun burada sonuna geliyoruz. Değil mi kuzen?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu video burada bittiği için. Bye. Bye.
Arkadaşlar.